Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde yine üslü bilinmeyenin bulunması ile ilgili örneklerimiz olacak. İlk sorumuz 8 üssü üçgen çarpı 64 eşittir 512 olduğuna göre üçgen yerine gelmesi gereken sayıyı bulunuz. B şıkkında ise 9 üssü yıldız bölü 3 üssü 8 eşittir 81 olduğuna göre yıldız yerine gelmesi gereken sayıyı bulunuz. Bizden bunları istiyor. Hemen bir sorularımızı yazalım. Şimdi A şıkkına bir bakalım. 8, 2'nin kübü olarak yazılabilir. O zaman 2'nin kübü üssü yıldız, 2'nin kübü üssü üçgen çarpı 64 de 2'nin 6. kuvveti olarak yazılabilir. 512 ise 2'nin 9. kuvvetidir. Yani 9 tane 2'nin kendisiyle çarpımı 512'dir. O halde üssün üssünden dolayı 2 üssü 3 üçgen çarpı 2 üssü 6 eşittir 2 üssü 9'a. Üslü sayılarda çarpma işleminde tabanlar aynı iken üsler toplanıyordu. O zaman 2 üssü 3 üçgen artı 6 eşittir 2 üssü 9'a. Tabanları aynı olduğuna göre üsleri de aynı olmalı bu sayıların. O halde 3 üçgen artı 6 eşittir 9. Yani 6'yı eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçirirsem 3 tane bilinmeyen 3'e eşit olacak. 9'dan 6 çıkınca 3 kalıyor. O zaman her iki tarafı 3'e bölersek bilinmeyenimiz 1'e eşitmiş. Hemen bunu not alalım. B şıkkında ise 9 üssü yıldız bölü 3 üssü 8 eşittir 81. Buradan 9 3'ün karesi olarak yazılabilir. 3'ün karesinin yıldızıncı kuvveti bölü 3 üssü 8 eşittir. 81'de 3'ün 4. kuvvetiydi. Yani 4 tane 3'ün çarpımı 81. Şimdi bakın üssün üstünde 2 ile yıldızın çarpımını üs olarak yazıyorum. 3 üssü 2 yıldız bölü 3 üssü 8 eşittir 3 üssü 4. Tabanları aynı sayıların, aynı üslü ifadelerin bölümünde üsler birbirinden çıkarılıyordu. Payın üstünden paydanın üssü çıkarılıyordu. O zaman 3 üssü 2 yıldız eksi 8 eşittir 3 üssü 4'e. Yine tabanları eşit olan üslü ifadelerin üsleri de yine birbirine eşitti. 2 yıldız eksi 8 eşittir 4. Buradan eksi 8 eşitliğin diğer tarafına artı olarak geçer. 8 ile 4'ün toplamı 12'dir. 2 yıldız 12'ye eşitse her iki tarafı 2'ye bölersem yıldız eşittir 6 bulunur. Hemen bunu da not alalım. Şimdi ilk soruda 3 üssü bilinmeyen çarpı 9 eşittir 81 diyor. 3 üssü bilinmeyen kare çarpı 9 da 3'ün karesiydi. Eşittir 81. 4 tane 3'ün çarpımı olduğundan 3 üssü 4'e eşit olacaktır. Şimdi sol tarafta tabanları eşit olan üslü ifadeler kendi aralarında çarpılırken üsler toplanıyordu. 3 üssü bilinmeyen artı 2 eşittir. Sağ tarafta da 3 üssü 4.
İçlerini dolduralım. Eşitlikte tabanlar eşit olduğundan üstler eşit olmalı. O zaman kare artı 2 eşittir 4'e. Buradan bilinmeyenimiz yani kare eşittir 4 eksi 2'den 2 bulunacaktır. Evet, bizden istenen bilinmeyen 2'ymiş. İkinci sorumuzda 16'nın yıldızıncı kuvveti çarpı 4 eşittir 1024. Burada 16, 4 ve 1024'ün 2'nin kuvvetleri olarak yazılabileceğini söyleyelim. 16 2'nin dördüncü kuvvetidir. Üssü yıldız çarpı 4 2'nin karesidir. 1024 2'nin 10. kuvvetidir. Yani 10 tane 2'nin çarpımı. Bakın üssün üstünden 2 üssü 4 yıldız çarpı 2 üssü 2 eşittir 2 üssü 10. Tabanları eşit, üslü sayıları çarparken üsler kendi aralarında toplanacak. Eşitlik durumunda tabanlar eşitken o zaman ne olacaktır çocuklar? Üsler birbirine eşit olmalıdır. Buradan 4 yıldız eşittir 10 eksi 2'den 8. Yani yıldız eşittir 8 bölü 4'ten de 2 çıkacaktır. Evet. İkinci sorumuzu da alabilirsiniz. Diğer sorumuz 36 üssü üçgen çarpı 6 eşittir 2 üssü 7 çarpı 3 üssü 7. Eşitliğin sol tarafında 36 6'nın karesidir. 6'nın karesi <clears throat> üssü üçgen çarpı 6 eşittir. Eşitliğin sağ tarafında da üsler eşit olduğundan tabanlar kendi arasında çarpılıp ortak üs yazılabilir. Bakın burası üssün üssü 6 üssü 2 üçgen çarpı 6 eşittir. Burası da 6 üssü 7. Şimdi sol tarafta 6 üssü 2 üçgen, bir de 6 üssü burada aslında görünmeyen bir 1 var. Artık çarpma işleminde üsler toplanacak. 6 üssü 2 üçgen artı 1 eşittir 6 üssü 7'ye. Eşitliğimizde tabanlar eşit olduğundan üsler birbirine eşit olmalıdır. 2 üçgen artı 1 eşittir 7'ye. Buradan 2 üçgen eşittir 7 eksi 1'den 6. Üçgen 6 bölü 2'den de 3 olarak bulunacaktır. Evet, bunu da alabilirsiniz.
Dördüncü sorumuzda 2 üssü yıldız bölü 64 eşittir 64. Dikkat ederseniz 64'ler 2'nin kuvvetleri cinsinden yazılabilir. Yani 6 tane 2'nin çarpımı 64'tü. O zaman 2 üssü yıldız bölü 2 üssü 6 eşittir. Bu da 2 üssü 6 olarak yazılabilir. Bölme işleminde tabanlar eşit olduğundan 2 üssü yıldız eksi 6 şeklinde yazabilirim, değil mi? Üstleri birbirinden çıkarıyorduk. Eşittir 2 üssü 6'ya. Artık burada da üstler birbirine eşit olmalıdır. Tabanlar eşit çünkü. Yıldız eşittir 6 artı 6. O da 12 olarak bulunacaktır. Evet, bunu da not alalım. Gelelim 5. sorumuza. 27 bölü 3 üssü üçgen eşittir 1 bölü 3. 27 3'ün kübüydü. 3'ün kübü bölü 3 üssü üçgen eşittir. 1 bölü 3'ü de 3 üssü eksi 1 olarak yazabiliriz çocuklar. Şimdi sol taraftaki bölme işleminde tabanlar aynı iken üstler birbirinden çıkarılarak yazılırsa 3 eksi üçgen üs olarak yazılır. Eşitliğin diğer tarafı ise 3 üssü eksi 1'dir. Eşitlik durumunda üstler yine birbirine eşit, bakın tabanlar eşit olduğunda üstler eşit olmalıdır. 3 eksi üçgen eşittir eksi 1 ise üçgeni öbür tarafa atalım, artı olarak geçsin. Eksi 1'i de buraya artı olarak atalım. Bakın buradan üçgen eşittir 3 artı 1 yani 4. Evet, bunu da not alabilirsiniz. Diğer sorumuz 6. soruda 8 üssü kare bölü 16'nın karesi eşittir 14 üssü 7 bölü 7 üssü 7. Eşitliğin sol tarafı 2'nin kuvvetleri cinsinden yazılabilir. 8 2'nin kübüdür. 2'nin kübünün kare kuvveti bölü 16'da 2'nin dördüncü kuvvetidir. 2'nin dördüncü kuvvetinin karesi olarak yazılabilir burası. Bakın sağ tarafta üsler 7 her ikisinde de. O zaman tabanları bölüp üssü ortak olarak yazabilirim. Üssün üstünde 2 üssü 3 kare bölü aşağısı da yine üssün üstünden 2 üssü 4 çarpı 2'den 8 eşittir 14 bölü 7 2, 2 üssü 7. Yine devam ediyorum. Bölme işleminde ortak tabanlarda üsler birbirinden çıkarılıyordu. 2 üssü 3 kare eksi 2 üssü 8 eşittir 2 üssü 7'ye. Pardon.
2 üssü 3 eksi 8 değil mi? Evet. Buradan 3 kare eksi 8 eşittir 7'ye. 3 kare eşittir eksi 8 diğer tarafa artı olarak geçer. 8 ile 7'nin toplamı 15'tir. O zaman bilinmeyenimiz yani karemiz 15 bölü 3'ten 5 olarak bulunacaktır. Evet, bu soruyu da alabilirsiniz. Yeni başlığımız çocuklar ondalık gösterimlerin çözümlenmesi. Sayımız 23 tam %45. Bu ondalıklı sayının onun kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz diyor soruda. Sorumuzu bir alalım. Şimdi 23 tam %45 sayısını virgülün sol tarafındaki tam kısma bakalım. 23, 2 tane onluk, 3 tane de birlikten oluşuyor değil mi? 2 çarpı 10 artı 3 çarpı 1. Çözümlemeyi bu şekilde biliyorduk daha önceden. Virgülden sonraki sağdaki kısım ise 4 tane onda 1, 5 tane de %1'den oluşacak. Yani 4 çarpı 10'da 1, 0 tam 10'da 1 artı 5 çarpı %1 de 0 tam %1. Şimdi ondalık kesirleri de ondalık sayılarımızı da kesirli olarak gösterecek olursak baştakileri aynen yazıyorum. 2 çarpı 10 artı 3 çarpı 1 artı 4 çarpı 0 tam onda 1 1 bölü 10'a eşit artı 5 çarpı 0 tam %1 de 1 bölü 100'e eşit. Artık her birini 10'un kuvveti cinsinden yazabilirim. 2 çarpı 10'un birinci kuvveti artı 3 çarpı 1 yerine 10'un sıfırıncı kuvveti yazarım. Artı 4 çarpı bu 1 bölü 10 üssü 1 demektir. Artı bu da 5 çarpı 1 bölü 10 üssü 2 demektir. Paydada bulunan onun kuvvetleri pay kısmına kuvvetler işaret değiştirilerek çıkarılabilir. O halde ilk iki ifadeyi aynen yazıyorum yine. Sonra artı 4 çarpı 10 üssü eksi 1 artı 5 çarpı 10 üssü eksi 2 şeklinde yazarak sonucu buluyorum. Evet, sorumuzu alabilirsiniz. Şimdi sorumuz şöyle, diğer sorumuz 345 tam %62 ondalıklı sayısını onun kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz. 345 tam %62. Şimdi önce tam kısma bakalım. 3 tane yüzlük var. 3 çarpı 100 artı 4 tane onluk var. 4 çarpı 10 artı 5 tane de birlik var. 5 çarpı.
Artı virgülün sağ tarafında ise ondalık kısım geliyor. 6 tane onda birler. 6 çarpı 0 tam onda 1. Artı 2 tane de yüzde birler. O da 2 çarpı yüzde 1. Şimdi her birine onun kuvvetleri cinsinden yazmaya çalışacağım. Şimdi burası 3 çarpı 100'dü. 3 çarpı 10'un karesi. 4 çarpı 10'un birinci kuvveti. 5 çarpı 10'un sıfırıncı kuvveti. Artı, şimdi buraya dikkat. 6 çarpı 1 bölü 10 demekti bu. Bu da 2 çarpı 1 bölü 100 demekti. Yine devam ediyorum. 3 çarpı 10'un karesi artı 4 çarpı 10 üssü 1 artı 5 çarpı 10 üssü 0 artı 6 çarpı bu ifadeyi 10 üssü eksi 1 olarak yazıyorum. Bunu da 2 çarpı 10 üssü eksi 2 olarak yazabilirim, değil mi? 100 10'un karesiydi. Onu da 10 üssü eksi 2 olarak yazabilirim. Evet. Yanıtımızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Evet, sorumuzu alalım. Gelelim ikinci soruya. 45 tam %8 ondalıklı sayısını onun kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz. 45 tam %8 sayımız 4 tane onluk, 5 tane birlik artı 0 tane onda birlik, değil mi çocuklar? 0 tane onda birlik artı 8 tane de yüzde birlik şeklinde yazılabilir. 4 çarpı 10 artı 5 çarpı 10'un sıfırıncı kuvveti aslında. Bir gene yazalım bunu. Bu sıfır olacağı için bunu yazmamıza gerek yok artık. Hani şurası sıfır çünkü. 8 çarpı bu da 1 bölü 100'dür. Artık onun kuvvetlerine dönüştüreceğiz. 4 çarpı 10 üssü 1. 5 çarpı 10 üssü 0 ve 8 çarpı 10 üssü eksi 2 şeklinde yazabiliriz. Evet, bunu da not alabilirsiniz. Üçüncü sorumuz 15 tam 100 binde 207. Değil mi? Yüzde binde 10 binde 207. Ondalıklı sayısını 10 sayısının kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz.
15,0207. Bir tane onluk, 5 tane birlik, 0 tane onda birlik, 2 tane yüzde birlik, 0 tane binde birlik, 7 tane de 10 binde birlik. 1 çarpı 10 üssü 1 artı 5 çarpı 10 üssü 0 şeklinde yazabilirim. Artı, şimdi burası 0. Bunu yazmama gerek yok. Burası da 0. Bunu da yazmama gerek yok, değil mi? Şu 0 çarpıydı. Onu unutmayalım. Şurada 0 çarpımız var. Bu 0 çarpıyı yazmamışız. Hatta şöyle şurayı tam yeniden düzelteyim. Yanlış anlaşılmasın. 0 çarpı 0,001. Evet. Burası da 0 olacak. Geldik buraya. 2 çarpı 10 üssü eksi 2 artı 7 çarpı 10 üssü eksi 4 olacak, değil mi? Evet. Yani 1 bölü 100, 1 bölü 10.000 şeklinde yazacak olursa bu 10 üssü eksi 4, bu 10 üssü eksi 2 olacak. Bizden istenen cevap. Evet. Hemen ekran görüntüsünü alabilirsiniz bunun da. Dördüncü soruda çözümlemesi 7 çarpı 10 üssü 1 artı 5 çarpı 10 üssü 0 artı 2 çarpı 10 üssü eksi 1 artı 6 çarpı 10 üssü eksi 2 olan ondalıklı sayıyı bulunuz diyor. 7 çarpı 10 üssü 1 artı 5 çarpı 10 üssü 0 artı 2 çarpı 10 üssü eksi 1 artı 6 çarpı 10 üssü eksi 2. Sayımız şöyle eşittir diyelim. 7 çarpı 10 artı 5 çarpı 1 artı 2 çarpı 10 üssü eksi 1 demek 1 bölü 10 demekti. Artı 6 çarpı 10 üssü eksi 2 demek 1 bölü 10'un karesi demektir. Yine 7 çarpı 10 70. 5 ile 1'in çarpımı 5 artı 1 bölü 10 2 çarpı 0 tam onda 1 demek. 6 çarpı 1 bölü 10'un karesi 6 çarpı 10 üssü eksi 2. Yani şöyle düşünün, 0 tam %1 demekti bu. Peki ifademizi de artık şu kısımlarını da yazacak olursak şöyle diyelim. Tam kısmımız 75 olacak. Ondalık kısmımız onda birler ve yüzde birler basamağı. Yani 75 tam %26 olarak bulunacaktır.
Evet, aldıysak diğer soruya geçelim. Çözümlemesi 4 çarpı 10'un karesi artı 6 çarpı 10 üssü 0 artı 3 çarpı 10 üssü eksi 1 artı 2 çarpı 10 üssü eksi 2 artı 8 çarpı 10 üssü eksi 3 olan ondalıklı sayıyı bulmamız isteniyor. Yine sayımızı isterseniz şöyle artık yazalım. 4 çarpı 10'un karesi 100'dü. 6 çarpı 10 üssü 0 6 çarpı 1. 3 çarpı 10 üssü eksi 1 3 çarpı 1 bölü 10 demek. 2 çarpı 10 üssü eksi 2 2 çarpı 1 bölü 100 demek ya da 10'un karesi demek. Artı 8 çarpı 10 üssü eksi 3 de 1 bölü 10'un kübü demek. Değil mi? Şimdi buradan yine devam edelim. Şurası 400 artı 6 artı şuradaki ifadelerimiz 3 çarpı 0 tam onda 1 artı 2 çarpı 0 tam %1 artı 8 çarpı 0 tam binde 1. Değil mi? Onları da bu şekilde yazabilirim. Artık sayımızı yazabiliriz. Hatta şu kısımları da yine şöyle uzatayım. 400 artı 6 artı. Burası 0 tam <coughs> onda 3. Burası 0 tam %2. Burası da 0 tam binde 8 olacak ki artık hepsinin toplamı 406 tam binde 328 olarak bulunacak. Evet, yine bunun da görüntüsünü alalım. Şimdi gelelim dersimizin son sorusuna. Yine çözümlemesi 2 çarpı 10 üssü 3 artı 5 çarpı 10 üssü 2 artı 6 çarpı 10 üssü 1 artı 4 çarpı 10 üssü eksi 1 artı 9 çarpı 10 üssü eksi 2 olan ondalıklı sayıyı bulmamız isteniyor. Şimdi ilk başta 2 çarpı 1000 diyebiliriz. İkincisi artı 5 çarpı 100 artı üçüncüsü 6 çarpı 10. Öyle değil mi çocuklar? Artı 4 çarpı 10 üssü eksi 1 yani 4 çarpı 1 bölü 10 demek. Artı diğeri 9 çarpı 1 bölü 100 demek. Yine adım adım gidelim. Burası 2000. Burası 500. Burası 60. Artı 4 çarpı 1 bölü 10. Yani 4 çarpı 0 tam onda 1. Artı 9 çarpı 0 tam %1. Yine toplayacağız.
Bakın şurası 2560 buradan geliyor zaten. 2560 artı burası 0 tam onda 4. Burası da 0 tam %9. Şimdi bunları da ekleyecek olursak tam kısmı 2560 artı %49 olarak çıkacaktır. Evet, sayılarımızın ondalık gösterimleriyle çözülmesiyle ilgili örneklerimizi de böylece tamamlamış olduk.